Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size yakasını başlayıp gösterdiğim yeleğimin tamamını göstermedim, size anlatmadım. Bu şekilde daha devamını yapmadım, bitirmedim ama ben yeleği değil de yelekten ziyade şu kenar artım kenarlarını çok merak etmişler. Ben sırf onun için onu göstereceğim size. Yeleği zaten her şeyini anlattım. Nasıl başladığımı, ne şekil başladığımı, ilmelerini falan alışın, alınışını. Böyle örmüştüm. Onun şurayı sordular. Şunları sordular. Ben o modeli ayrıyeten size göstermek için yaptım. Bir beyazla çalıştım bakın. Bir tane de kalın iple çalıştım. Biraz yaklaştırayım da şöyle. Şöyle bakın modeli. Buna yıldız örgüsüyle artırma deniyor. Bakın şöyle. Özel bu şeyi çok farklı duruyor. Onun için bana tekrar sordular. Yelekten de pembeden de göstereyim ayrıyeten. Bakın. Çok güzel duruyor üstünde. Farklı bir model gösteriyor. Bakın. Yeleğimin dediğim gibi bu kenar artırma yerlerindeki olan modelden anlatacağım size. Çok kolay. Onu bugün anlatmak istiyorum. Şöyle iki başa bize lazım olan altı, altı, on iki, iki, dört de ortaya on iki, on dört, on altı tane ilmek lazım bize. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şu on iki ilmek bize lazım olan. dört tek artırmamız bir, iki, üç, şöyle dört. Bağlayalım burayı. Şişimi çekiyorum. Bir sıra düz örüyorum. Yani haroşa şey haroşa öreceğim aşağısına bir sıra kenar olsun diye. Yani lastik olsun. Kolaylık. Bu yapılırken modelin içerisinde artırma yerlerine geliyor. Dörder ikişer ilmekten yapılıyor.
İpim de normal çocuk yünlerinden. Fazla esnemiyor ama bu önemli değil. Bu ip model olarak size göstermek için kullanıyorum. Şimdi bir sıra daha haroşa gideyim geleyim. Başlayalım. Yakadan başlamayı size anlatmıştım. İki tane, bir mavi, bir tane pembe olarak. Onu bir türlü çekemedim. Bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın. Onu da bitiremedim. Başka siparişlerim vardı, örgülerim. Dedim bunun şeyini söz verdim, çekimini. İçinde onu gösteririm demiştim size. O yüzden göstermek için bir tane daha örelim. Modelimi başlıyorum. altı tane lazım bize. iki, dört, altı. altı ilmek örerim. Şimdi örelim beraber. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın. üç, altı tane burada kaldı. Biz burada altı da bu tarafta kalacak. Biz ne yapacağız? Biz şu iki ilmeği dört ilmek koyduk sırf bunun için. Biraz esnetiyorum. Bu modelin düşmesi nasıl örüldüğünü anlatmak için bakın şöyle girdim aradan. İki ilmenin arasından arasından girdim. Üstüne doladım. Biraz esnetmek gerekiyor. İlk şeyinde zor alıyor. Döndürmeden yapıyorum o yüzden. Çok kolay aslında ama yukarı kaldırıyorum ya, ondan şöyle aşağıdan yapayım. Şöyle biraz esnetelim olmazsa. Hı. Bir örüyorum içinden. Böyle alıyorum. Bunu yaptım arkadaşlar. İçinden, ikisinin içinden aldım. Bir tane ördüm, bir tane artırdım. Tekrar bir daha ördüm. Şimdi aynısından bir daha bu yanlı tarafa bir daha yapacağız. Bakın. Şöyle. Bir, bir ördük, bir artırdık. İçinden aldık. Şimdi ikinciyi de yaptık. Bu. Örgümüzün modeli gösteren bu. Devam ediyorum. Bunlar düz.
Arka yüzünde hiçbir işlem yok. Hepsini düz örüyorum. Arka yüzden hiçbir işlem yok. Hepsini ters örüp gidiyorum. Bakın. Şimdi onu açtık. Yine ikinci bir defa. Altı tane, burada altı taneydi. Şimdi bir tane arttı. İki tane kalana kadar öreceğiz. Şişimizde iki tane kalana kadar. Bakın şurada üç tane ya. Şunun birini de alıyoruz. Bu artan buraya katıldı. Burada iki tane bu şekilde, şurayı karıştırmayalım. Bir, iki. İki tane kalana kadar geldik. Şimdi biraz esnettim. Şöyle aldım. Bakın. Burada bir, biraz çıkarken tel katıyor. Tel atıyor. Telleniyor. Hı. Tekrar artırıyorum. Bir daha alıyorum. Böyle. Bak üç oldu. bir, iki, üç. Şimdi bu yanında da aynısı. İkisini bir artırdım. Aldım. Şu artan buraya katılacak. Her defasında bir tane artıyor. Arkadan dediğim gibi hiçbir işlem yok. Sadece ters örüyoruz. Bunları da ters örüyoruz. Siz istediğiniz modeli araya, yakaya koyabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız. Bu sadece ortadaki ayrım artırma yeri. Yakadan başlama yelek, ceket, kazak ne örüyorsanız. Onun sadece artmasının şeyi. Nasıl artırdığımızı. Düz örüyoruz. İki tane kalıncaya kadar. Orada iki tane kalınca modelimizi uyguluyoruz. Geldik. O bir tane artan var. Bak onu aldım. O bir tanenin teli kaçmış gibi olmuş. Örerken de beni sıkıntıya düşürüyor.
Şimdi modeli yapıyorum. Biraz esnetiyorum ki çıkışı kolay olsun alırken diye. Bakın aldım, artırdım, tekrar aynı yerden alıyorum. Değişen hiçbir şey yok. Aynı normal artırdığımız şeyler gibi bak. Bu tarafa geldim. Burada öyle iki ilmenin içinden bir tane örüp çıkar. Burada döndürmüyorum. Bura ters düşmesin diye bu tarafa hep ayrıldığı için böyle yapıyorum. Şununki normal geliyor. Şimdi bak bunu artırdım. Bunu normal örüyorum. Bakın başladı baş olmaya. Öbür ilme, ilmelerimi de düz örüyorum. İpim biraz tel katı açılan bir ip. O yüzden arka yüzdeyim. Arka yüzde hiçbir işlemimiz yok. Normal hep ördüğümüz gibi ters. Ters ilmeler ters örüyoruz. Zaten buralar kendi yüzünde düz geliyor. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hepsini ters örüyoruz. Şimdi göstereyim yine. Devam ediyorum örmeye. İki tane kalana kadar buradan artanları artsın. Biz şuradakini baz alacağız. Bakın. Geldim. Ne var burada? Bir, iki, üç tane var. Şu bir tanesini de alıp buraya öreceğiz. Burada kaldı iki tane. O ikiyi şöyle biraz gevşetiyorum ki kolay alınsın diye. Şu ikisini birlikte bakın. Örgünün ikisini içinden bir tane alıyorum. Şöyle. Tekrar alıyorum başına doladıktan sonra aynı yerden bir daha giriyorum. Bakın. Üçüncü oldu. Bir, bir, iki, üç. Şu tarafa gerekmiyor değiştirmek. Buradan normal giriyoruz. Aynı iki ilmenin içinden çıkıyor. İki ilmeden üç ilme çıkartıyoruz. Bu şekil yani. Bakın. Bunlar düz. Düşünelim. Şimdi ceket veya bluz yakası çocuklara yelek örüyoruz. Şura önü bir artımı var. Bunu böyle yapıyoruz. Ne kadar korsanız koyun iki şerden dört ilme fazladan yapacaksınız. Ee, şeyleri artırmaya dört ilme koyacaksınız. iki iki gittiği için dört ilmeden yapılıyor. Arkası boş, bir şey yok arkasında. Normal örüyoruz. Ön yüzünden öyle. Şimdi arka yüze geldim.
Ters örüyoruz arka yüzden hepsini. Böyle arka yüzden normal örüyoruz. Bakın şu artırdıklarımız, onları da ters örüyoruz. Bunun özellikle sordular. Çok güzel duruyor yakada bitmiş yapılmış hali. Omuzlarda. Hiçbir model koymadan bunları dört tane öne arkaya yaptıktan sonra, omuz ayırdıktan öne böldükten sonra bunlar bitti miydi? Aşağıya başka bir model koyabilirsiniz. Öyle de çok şahane duruyor. Veya başka bir ara model olarak koyabilirsiniz başka modellerden. Ama bu artmaya, sadece artım yerininki bu. Bunlardan artırışı bu şekilde artırıyoruz. Başka türlü delik falan yapmıyoruz. Böyle devam ediyoruz. Bir iki sıra daha göstereyim. Videomu sonlandırayım. Düz örüyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Aynı normal ördüğümüz gibi örüyoruz. Yani farklı duruyor. Nasıl oluyor da bunun model böyle düşüyor diye sordular. Ben de dedim anlatacağım, oradan görün. Bakın iki ilmemiz kaldı. Şu şu tarafınki. Buradanın bununki bu tarafta iki ilmesi kaldı. Biraz gevşetiyorum şöyle. Aradan ikisinin arasından giriyorum. Bir tane aldım, artırıyorum. Tekrar. Tekrar girdim. Bak onu da çıkardım. üç ilmek. Bir il, iki ilmeden üç ilmek çıktı. Şimdi bu taraftayız. İki ilmenin içinden bir, iki ve üç. üç ilmek çıkıyor. Bu model böyle gözükmesi bu. Ondan böyle alış şeklinden böyle düşüyor modeli. Buna yıldız modeli deniyor. Bunun bir de beşlisi var. Aynen bu şekil yapıyoruz artırmaları. beş tane içinden, iki ilmenin içinden beş tane çıkartıyoruz. Onu da. O da daha biraz daha böyle dolgulu ve oyuk düşüyor ortaları. Şuraları oyuk oyuk düşüyor. beş ilme ta şöyle geliyor. O da biraz daha farklı duruyor ama bu kibar duruyor. Ben bunu çocuk bebek yeleklerinde hoşuma gitti. Bunu kullanıyorum. Bak.
Şöyle. Bak. Birkaç sıra daha öreyim. Şöyle dolsun. Keseyim, göstereyim. Kesilince çıkıyor. Bakın bunları kesince böyle artım yeri belli oldu. Kol mesela, şura kol diyelim. Artırdık. Buradan sayıyoruz. Ona göre ilmeği ona göre kesiyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar yine geldim oraya bakın. Bakın modelimiz nasıl güzel duruyor. Görüyor musunuz? İnci gibi. Şimdi yine bir artırmayı bu şekil yap, yaptığım modeli göstereyim. İkisinin içinden girdim. Bir tane çektim. Tekrar bir daha. Bakın. Üç tane ilme oldu. Onu çıktım. Bu tarafınki karşısı düz geldiği için hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt hemen oluyor. İçinden bir tane çıkarıyorum. Bir daha aldım. Tekrar aynı iki ilmenin içinden üç ilme. İkisi de öyle bakın. Normal diğer kalan tarafı normal örüyorum. Bu artırma yeri. Şuralar. Arkasını da önünü de göstereyim. Bu bitecek artık da. Şura bakın. Çok farklı duruyor. Ben araya öyle bir model koydum. Kendisine benzeyen modelden. Arkası da öyle. Boncuk gibi duruyor bakın. Öyle fazla delikli durmadığı için hem de fantazi duruyor. Güzel duruyor modeli. O yüzden böyle yaptım. Siz de umarım seversiniz. Faydalı olmuştur bu bilgi de belki istediğiniz, öreceğiniz şeyler için. Dört ilme oluyor. İki, iki tarafa ayrıldığı için ikişer tane. Şunları iki tane burada, iki tane burada. İkisinin içinden sola çıkıyoruz. Sağa çıkıyoruz. İkisinin içinden sola çıkıyoruz. Üç tane çıkartıyoruz. Bu kadar. Ben bunu keseyim geleyim. Arkadaşlar tamamlandı örgüm. Bakın. Şunlar da aynı. Ben biraz bunu küçük yaptım. İpi de ince zaten öbürlerinden. Bakın. Böyle ve böyle. Bakın. Şöyle hepsini bir aldım.
Videom buraya kadar. Videomu beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı inşallah sizden bekliyorum. Desteklemenizi bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Abone olun. Mutlaka abonelikleriniz benim için çok önemli. Abonelik ücretsizdir. Tamamen ücretsizdir. İnşallah sizlerin desteğini bekliyorum. Hayırlı günler.